Değerli takipçiler, eve geldik. Bir dakika sürmeden, 30 saniye sürmeden dedik ki bu kazan değişecek, 7000-8000 TL. Ne yaparsınız? Şimdi videomuzu önce bu şekilde bir beyninizi toparlayın. Kombimizi hemen söyleyelim. Bakın. Buderus Logomax. Şuradan şöyle de net görebiliyor musunuz? Ben yaşlanmışmış. Logomax Plus GB 012 25 KV. Müşterinin şikayeti, siz şimdi uykudan uyandınız, şu an hafızanız darmaduman, kendinizi duvardan duvara vurdunuz, bayıldınız, ne olduğunuzu hatırlayamıyorsunuz. Bu videoyu izleyerek size ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Kombiyi şalterden kapattığınız halde musluk, bar yükseliyor mu? Sıcak suyu mu, peteği mi, kombiyi mi, vanayı mı? Kafa karıştı ya. Yapmanız gereken, beni izliyorsunuz. Sol elinizle, sol, bak sağ değil. Sol elinle geldin, şöyle yaptın. Şalter açık ya. Bunu kapattın. I don't know. Kombi devre dışı. Ölsen de gebersen de banyo yapmayacaksın sana. Şu an banyo günah. Banyo yok. Evi de ısıtmayacaksın. O da günah. Tespit yapabilmek için. Hani doktora gittiğin zaman doktor hemen anında ameliyat olacak bir diyor ya. Sen ne yapıyorsun? O doktora güvenmiyorsun. Başka doktora, başka doktora. Öbür doktor diyor ki alakası yok. Şalterden kapattın. Bar göstergesi 1,5'ta iken 2, 2,5, 3'e doğru çıkıyor ise %90 bu kombide sadece ana eşanjör var. Ana. Hani diyorlar ya, ana gibi yar, baba gibi diyar. Hep annedir toplayan. Bir. Bu kombide sadece tek eşanjör var. Tane tane anlatıyorum. Acaba musluk arızalı olursa sizin kombiye elimle şuradan vermiş olduğum musluk arızalı olursa toplu iğne ucu kadar delik vardır. Peteklerin içine su kaçırır. Burası pıt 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 yükselir. Musluk sağlam ise bir lastik markası var, duydunuz mu? Lassa. Sağlamsa Lassa diyor. Musluğumu ben şimdi buradan ağzını açık bıraktım, söktüm. Alttaki vanalar açık. Şu musluğun vanası, ben şöyle göstereyim size güzel ellerimle.
Şu ana binadan gelen şebeke suyu. Ana. Merkez binadan gelen basınçlı su. Şöyle göstereyim, daha rahat anlarsınız. Basınçlı su geldi, geldi, geldi. Vanadan girdi ve su doldurma musluğunda verdiğin yerde kaldı. Şimdi ben bunun ağzını açık bıraktım ki eğer buradan damlarsa nereye damlayacak? Şunu çıkarttığım ağza. Bu ağız buraya giriyor. Buradan damlatırsa da buradan su kaçacak. Nereye gelecek? Gördünüz mü? Orada bir köprü var. Nereye geldi? Bu peteklerin borusuna geldi. Oradan damlayan su da buradaki görmüş olduğunuz barı yükseltecek. Şu an 3-4 dakikadan beri musluğumuzun ağzı açık. Buradan damlatma yok. Gördünüz mü? Şimdi bakın size ne göstereceğim. İyi bak. Vanayı kapattım. Birazcık şuradan su akıtayım az bir şey. Bir basıncı alayım. Heh. Bak şimdi. Vananın ağzını açacağım az bir şey. Bak biraz daha açayım. Heh. Bak. Bak. Gördün mü? Su gelmeye başladı oradan. Musluk sağlam. Yani kapatıyor. Şimdi kombimiz kaç senelik abi? 3. 3 senelik kombi. Ağlarım. Hüngür hüngür ağlarım. Ağlayayım mı? Gözyaşlarımdaki alıntıyı söyleyeceğim. Müşteriyi kendi yerine koy. Müşteri dara düştü. Bir cinayet işledi. Ya da başı dara düştü. Avukata soruyor. Avukat, ben bu dertten tasadan nasıl korunabilirim? Ben şimdi avukatım. Akıl fikir veriyorum. Hani avukat ipe götürür, ipten alır, ipten alır, ipten sallanır ya. 3 senelik kombiyi kaldırıp çöpe mi atalım? Neden çöpe atacağız? Bunun yedek parçası yok mu? Öyle bilmiş müşteriler var. Yedek parçası yok mu? Var efendim. 7000 lira. Wow, o kadar çok pahalı mı? Ben internetten baktım. Wow. İnternetten baktın kaç para amcamın oğlu? 1000 lira mı? 1000 liraya bulabilir misin lan bunu? Bunu söyleyeyim. Şunu da hiçbir zaman unutmayın. Aklınızda olsun. Videonun arasına da sıkıştırayım. Şu an arkadaşlardan bize telefon geldi. Yanılmıyorsak 6-7 bin civarında bir fiyat var. Nasıl altın, dolar, euro, ev, arsa, araba little little yükseliyorsa bunların parçaları da yükseliyor.
Şimdi 6.000 lira, 7.000 lira, 5.000 lira verip bunu yaptırmak mı? Yoksa bu 3 senelik kombiyi kaldırıp atıp çift eşanjörlü, yani çift eşanjörlü demek birisi ana eşanjör, birisi de plakalı eşanjör. Şu an ülkede en çok tutulan %100 kombi hangi marka olursa olsun çift eşanjörlü kombidir. Yani plakalı eşanjör olan kombi tutulan kombi. Şu an bu kombinin bu kazanı delineceğine eğer plakalı eşanjör delinmiş olsaydı fiyatımız ortalama 1500-2000 lira. Bilemedin 3000 olsun. Şimdi 7-8 bin lira. Şimdi müşteri kalkıp bunu kaldırıp atsın mı? Ben müşterinin yerinde olacak olsam, ben yani kombi tamircisi değil, bir asgari ücretli ya da milyon dolarları bir adam olsam bu kombiyi yaptırmam. Gider buraya çift eşanjörlü A markası olur, C olur, perde markası olur, musluk bir markası olur. Çift eşanjörlü bir tane yoğuşmalı kombiyi alır buraya takar geçerim. 28-29 bin TL civarında, bilginiz olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Onun için şimdi burada esas olay ne? Şunu gördünüz mü? Gördünüz. Ben şimdi size bir şey izleteceğim ama sakın lütfen ağlamayın, olur mu? Lütfen. Şimdi ağlamak yok. Lütfen dedik. Buradan Facebook'a girdik. Buradan Fatih Bank yazdık. Heh. Bakın ne paylaşmışım.
Herkes denesin alt takipçiler videoyu anında herkes denesin, alt tarafa yazsın.
Bakın.
Eğer musluğunuzu şu şekilde açıp kapatırken bu musluk böyle sarsılıyorsa bakın aşırı derecede basınç var. Bu aşırı derecedeki olan basınç kombinizin içindeki plakalı eşanjörü patlatıyor. Bazı kombilerde 2500, 3000, 4000, 5000 TL'ye kadar düşüyor. Aynı zamanda çamaşır makineniz, bulaşık makinenizin hortumları plastik. Siz evde yokken pat diye patlayıp evinizi su basabilir. Ne yapacağız? Tesisatçıya gidip diyorsunuz ki bana akıl verme, bu videoyu izle. Bu basınç düşürücüyü mutlaka tesisatçınıza taktırın. Ben para kazanmayacağım herhangi bir tesisatçınıza. Örnek evinize 7-8 bar geliyorsa bunu taktırdığınız zaman 3 bar gelecek. Suyunuz böyle akacak. Ustam ben o zaman tuvaletten kısayım olmaz. Alttan kısayım olmaz. Basınç düşürücü taktırıp bu böyle gerilmeyecek. Gerilirse, insan gerilirse ne olur? Patlar, bu da patlar. Hoşça
Anladınız mı?
Şu an bu kombimizin şu tesisat girişine basınç düşürücü taktırdığın zaman kombimizin zaten içindeki basınç buraya kaça ayarlıyorsunuz? 1,5 bar. 2'ye bile gelmiyor. O basınç düşürücüyü 2-2,5'a ayarladığınız zaman evinizin bütün genel musluk bataryaları, çamaşır, bulaşık, bu, orası burası hepsi en azından 2 bara ayarlanıyor. Patlayacağı varsa da patlayamıyor. Neden? Çünkü yüksek basınç yok. Tüketicimiz buraya bu malzemeyi ben 30 bin lira vermek istemiyorum. En azından 7-8 bin liraya taktırayım, bir de basınç düşürücü taktırayım derse gidebildiği kadar gider. Nasıl bir ilkokul mezunu olarak güzel anlatabildim mi? Hoşçakalın, mutlu kalın.